Pişmaniye demek bir sanat demektir efendim.
Evet.
Sen kadrajı da ben.
Afyon'umuzun yiyelim, içelim, gezelim programına hoş geldiniz.
Abi arkadan çıkın lütfen.
Şu an gastronomi şehri Afyonkarahisar'dayız. Yanımızda dünyaca ünlü ustamız Hasan Usta bulunuyor. Hasan Ustam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün bize pişmaniye yapımıyla alakalı ince detayları anlatacak Hasan Ustamız.
Şu an karıştırma aşamasındayız. Rastgele karıştırmıyoruz. Şarkı söylüyoruz. Karıştır, karıştır. Ey Allah, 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 ey Allah.
Hasan Ustam sözü sana bırakıyorum. Pişmaniye yapımındaki malzemeleri tüm izleyenlerimize aktarıyorsunuz.
Pişmaniye demek bir sanat demektir efendim. Ey Allah, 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 ey. Her önüne gelen pişmaniyeyi yapamaz. Şimdi öncelikle şerbetinin malzemelerini sayalım. 3 kilo şekere 4 su bardağı su katıyoruz.
Tabii ki.
Ardından bir limon içerisine sıkıyoruz. Koyulaşıncaya kadar güzel güzel yavaş yavaş karıştırıyoruz. Hamuru içinde e, un ve tereyağı kullanıyoruz.
Beyler bak ellerim yandı. Bacağım yandı. Yeriniz çekmeyin. Devam.
Abi bu ne ya?
Bırakmak yok, bırakmak yok, bırakmak yok.
Kaşıkla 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 yap.
Bırak.
Olur mu? Olmaz mı?
Oldu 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 bile.
Bal gibi oldu.
Pişmaniye.
Yok, çekme, çekme.
Kaçta yaptık? 8 yapacak. 12.
Yok, yok.
Pişmaniye bir şeye benzer mi?
Benzer.
Ali Ustam bugün biter mi bu?
8 değil 88 olur.
Bana bundan bahsedilmedi. Ben oturmaya geldim yani.
Bakalım Sefa Bey. Elini yıkadın mı lan?
Elim temizdi zaten.
En son tuvalete girdiydin.
Hayır yıkadım.
Biz bir yerde bir yanlış yaptık ama hayırlısı.
Yok abi bir daha yapma.
Harbiden tavuk eti gibi oldu ya.
Tavuk eti bir şey kalk ya. Bak hele.
Didikliyorlar şu an tavuğu.
Hadi abi daha daha şunu.
Biz ciddi yap o olmaz olmaz o. At onu.
Ya tarifi siz vermiştiniz. Niye olmadı?
Çekemeyen ne var?
Abi bunu gelen müşteriye paket verin.
Ne oldu? Tavuk eti çıktı.
Zaten böyle bir yaranmaz o.
Fiyasko mu?
Ya olmaz.
Bence fiyasko.
Bence güzel, tadı güzel.
Buraya, buraya, buraya.
Ben çok beğendim.
Çek bakayım onu.
Bence güzel tadı ama mane gibi değil.
Buraya dur ha. Oraya dön.
Tavuk eti gibi.
Oraya dön. Tamam yiyecekler şuradan yesin.